Merhabalar, ben aslında buraya kadar geldim. Bir maç attım. Ama yani şey e, kamerada yer doldu. O yüzden yapamadım. Şimdi burayı yapıyorsanız ilk önce taktik bütün şeylerin arkasını arayın. The Finding Year seviye bilmeyenler için Entry Point. Entry Point oynuyorum şu an ismi. Şimdi ilk önce Locate the Wall Safe, safe yapmanız lazım. Yani bütün duvarların arkasına bakmanız lazım. Saklayabiliyorsunuz bedenleri. Şimdi şurada oyun zor. Yani Finding Year gizli yapmak oyundaki en zor şey sayılır. Ama ben yani yapabilirim. O kadar zor değil benim için. Çünkü ben bu oyunu çok fazla kez bitirdim. Aslında bir küçük görevler isteğinize göre yapıyorsunuz. Ama birkaç görev iki üç kere yapmışımdır. Mesela depozito iki üç kere girdim. Burada çıkarsa iyi, sıkıntı değil. Yani tamam, diğer, diğer şeyler hepsinin önünde bir sistemi hackleyecektim. Burada var mı? Yok. Paint yok. Burada boya yok. Orada beni az kalsın anlıyordu. Yani gizli ajan olduğumu. Şimdi etrafta başka boya kalmadı. O zaman yerini buldum ben. Yani orada olup ben onu nasıl bulamadım hala anlayamıyorum. Hemen şu kapıyı gizlice kırayım. Burada da çıkabiliyor. Bir de önemli olan dışarıda hiç bekçi yok. Yani kazandım ben bu oyunu birebir. Fine. Ben bir kere biriyle oynamıştım. Helikopter neredeyse çalışacak, SWAT'lar yeni geliyordu. Adam çok hızlıydı. Bak normalde bu kapılar direkt açılıyordu kilidi kırdın. Tam yani haritada son kalan fotoğraf burası. Sonra Ryan Boss isimli adamı eliminate yapacağım. Şimdi bunu drill yapmak çok uzun sürüyor. Kamerada bazı yerler bulanık çıktıysa çok üzgünüm. Elimden geldiği kadar yapıyorum. Dur hemen.
Arkadaşlar, buraları on saniye ileri atlayın. Evet, tamam, buldum. Ya böyle şeyler olduğu için çok üzgünüm. Elimden geldiği kadar yapıyorum yani, zor iş. Of ya. Bir şey doğru düzgün çekemiyorum var ya. Evet, tamam oldu. Arkadaşlar, daha deminki şeyleri görmezden gelin. Elimden geldiği kadar yapıyorum. Şimdi kasayı kırıp Rhyme Ghost'a eliminate yapıp hemen kaçacağız. Bir de galiba YouTube kanalım daha kurulmadı. Galiba değil. Direkt iki arkadaşım abone olacak. Yani ben öyle biliyorum. Şimdi şu çantayı şuradan şöyle saklayalım. Sonra bu kapıdan girip sonra şu adamı eliminate yapmamız lazım. Ryan bir odaya girmesini bekleyelim. Adamda Deagle varmış. Sen bunu nereden buldun? Şimdi onlar Ryan hakkında bir şey bulana kadar ben kaçtım. Yani how to easy win gibi bir şey bu. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.